Merhaba arkadaşlar, ben Kaan arkadaşlar. Ee, böyle daha çok video isterseniz kanala like ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bak ben herkesi şu anda şey yaptım yani, öldürdüm arkadaşlar. Bak üç kişiyi öldürdüm. Ben katil çıktım arkadaşlar. Hayatımda ilk defa Among Us'ta katil oluyorum. Kim? Ben mi yollandım? Yok ha. Aa, ben yollanmışım ya. Buldular beni. Hep o grili yüzü var ya. Grili sen ölüm ferman imzalandı dermişim. Dermişim. Olayı kırmızılı mı kurtardı lan? Ama grili bak arkadaşlar. Ben grillin arkasından yürüyordum. Grili... Aa, bak ben köşede adam öldürmüştüm. Onu demek ki görmüş. Ve gördüğü için rapor etti demek ki. Ben dedim neden benden kaçıyor durduk yere? Nasıl anladı diye. Bak arkadaşlar, benim hesabım adı Türk Bey'i. Türkiye'de tacıyım. Ama böyle yapınca arkadaşlar Türklerle bağlanıyor musunuz? Bu yalan bence. Bakın arkadaşlar hiç Türk gelmiyor oyuna. Hep İngiliz, hep İngiliz. Ne seçtiyse Nir Norveç falan, Oscar Oscar yani yabancılar gelmiyor. Kendimi kırmızı yaparsam bu şapka beni nasıl durur? Kırmızıya has bir şey yapsam. Olmaz, olmaz. Bak bunlar çok şüpheli dur dururum. Kırmızı bir balon. Anten. Yok, ben yine şöyle mavi yapacağım kendime. Açık mavi. Beyaz asılım, beyaz olmaz. Yani açık mavi benim favori rengim arkadaşlar. Bakın bu oyunda Among Us'ta. Among Us. Avokado yanıma kus. Among Us. Hadi gel yanıma kus. Geliyorum. Yeah! Ay kustu. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduracağım. Oyuncular gelene kadar hoşçakalın. Bye. Ay, geleceğim ben. Bay bay. Kesin olarak bu katil olacak eğer bunu oynarsak. Aa, postacıya benziyor lan, çok güzel. Tipe bak. <laughs> Dur dur bekle, şöyle yapayım da kapak gibi gözüksün. Lan yumurtalı yumurtalı çöp kutusunun üstünde leş var. Belalı yazıyor sandım. Var ya bizim civcivin adı Belalı. Oh be, hadi başlayalım. Şimdi keser. Arkadaşlar bakın hep böyle altı yedi altı oldum mu start deseniz artık bir yan insan geliyor. Bakın bu oyunun bir has yönü. Nasıl sakallı dedeye benzedi yalnız var ya. Bakın normalde maske ama orada şey yapınca aa tam on kişi olduk. Hadi girelim. Hadi girelim. Bir de ben ayıp oluyormuşum tekrar. Ama arkadaşlar ne kadar çabuk öldüm ya. Öf. Ne oldu, başladı mı?
Ya bir mal error vermiş. Oha! Arka arkaya iki kere mi? Çüş! Çüş şu anda. Vallahi başka bir şey demiyorum. Vallahi başka bir şey demiyorum şu anda. Var ya. Ne bir çiz. Uf, öldürdüm bir çizi. Beyazı suçlayacağım. Var ya, hemencik beyazı suçlayacağım. Beyazı suçlayacağım. Nasıl hemen sadece bir kişiyi öldürdüm? What the fuck? Ben iki kişi mi öldürdüm aynı anda? Roblox'ta birini öldürmüşüm ben bu arada. Be Aa, beni suçlamayın. Bakın ben şimdi kimi suçlasam? Ela, Ela'yı suçlayacağım, evet. Ela, Ela. Ela, Ela diyeceğim. Oyumu Ela'ya vereceğim. Onu suçlayacağım. Bakalım cidden onunla mı kalacaklar? Beni suçlamasınlar. Çünkü yani arkadaşlar sıkılırım o zaman böyle. E, olup da bir yakalanmak da yani ne diyeyim. İki kişi öldürdüm ancacıktan. Games Türk aklıma geldi. Nedense bilmiyorum. Benim kamera da tam ekran çekiyor maşallah. Ama ya şu saniyeler çok uzun sürüyor ya. Keşke onlar konuşsun da biz çıkıp geliriz seçeneği. Oho, güzel oldu. Şimdi yanlış kişi. Ve bak bir salak daha oyundan çıktı şu anda. Galiba bu ölen kişi. Ya Ela. Ela Ela daha şimdi çıkmış. Evet, şimdi ben gideceğim. Merhaba George. Bekle şimdi kırmızıyı bana doğru taraftar yapmak için ona hiç dokunmayacağım şu anda. Neyse şimdi burada şüpheli gözüküyoruz. Evet ben kır kırmızıyı en iyisi öldüreyim. Of, öldürdüm. Evet. Onun cesedini bulmaya çalışacaklar şimdi o salaklar. Ben de burada gezerken en iyisi gideyim başka birisini daha öldüreyim. Burada birisi var. Eminim ki var. Hadi be. Hayır. Lan Allah'ın cezaları, şu görevleri yapın, gemi patlayacak lan. Ki aslında gemi patlarsa ben kazanırım. Oh. Aa, kırmızı cesedi bulmuş. Ben kırmızı öldürdüm mü? Nerede öldürdüm lan ben kırmızıyı? Ben yeşil öldürdüm. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yalnız ben bir kişi öldürmüştüm o arada. Öbürü ne alaka girdi olaya onu anlamış değilim ama. Şimdi de dur şunu suçlayacağım.
Dikiş dik. Dikiş dik. Sese Tozi. Evet. Diki. Y. Dik. S Tozi. Evet, o öldürmüş varsa şu anda. Yani bakın ben burada şey diyorum. Si, grili kırmızıyı öldürdü diyorum şu anda. Bakın çünkü S S Tozi Dikici tik. Evet. Gittin. Hadi bay bay bebeğim. <laughs> Mor maske takmış ya, Allah senin cezanı versin beni güldürdüğün için. O kaç kişi kaldı? Üç kişi mi kaldı? Yok, dört kişi kalmışız. Merhaba George. Kimse raporunu orada beklemiş, tamam. Bak buraya yazacak birisi. Oh man. Koçuleti. Aa, görev yapıyor ama şu anda. Oho! Woo! <laughs> İki kişi kaldılar. Galiba herhalde. Ya gemi patlayacak. Yalnız var ya, katil olarak ilk defa ben bu kadar kişi öldürüyorum ve hayatımda ilk ikinci katil olur. Kamera vardı değil mi? Dur kameralara bakayım. Gözükmüş müyüm? Cesetin oralarda kimseyi öldürmemiş. Evet, koridorlardan uzak duracağız o zaman. Kısacası kamera gördüğüm yerde kaçacağım. Abicim patlayacak şu, şu şimdi ya. Allah Allah, salak salak iş yapıyorsun. Ceset bulunca diyeceğim numarada. Mesela şimdi oyuncu Piman Zuzu'nun yanındaydı diyeceğim, olmayacak. Çünkü derler ki biz katil olmadığımıza göre kim diyecekler. Ben suçu player'ı mı atsam acaba ya, player at. Yok, Mime Zuzu'ya atacağım çünkü çoğunlukla mor kişi. Çoğunlukla mor kişiye katil olur. Yalnız bakın. Katili çok iyi becermiyorum. Normalde şey demiş Games Türk. Bir geri kaldı, beyin özürlüsü oyundan çıktı. Games Türk normalde şey demişti. İki kişi kalınca düşmanlardan iki kişi kalınca oyun bitiyor yani. Katil kazanıyor demişti. İlk defa yalnız var hayatımda. Galiba arkadaşlar videonun şansına denk geldi var ya. Ama ilkinde birazcık videoyu çekemedim çünkü arkadaşlar video böyle böyle dondu, böyle bir şeyler oldu. O yüzden tekrar çekmeyi denedim. Şimdi şu anda dokuz dakika on dört saniye.
Aa, ölenler oyundan çıkıyor şu anda. Gıcık oldular demek ki. Allah! Telefon kapanmasın, video video kapanmasın. Tamam. Aha. Görüşürüz bebeğim. Ah, zafer diye buna denir. <laughs> Kazandım mı? Galiba kazandım. Evet bebeğim, kazandım. Şimdi tekrardan katil çıkıyormuşum. Var hayatımda ilk üçüncü oldu. Üçten sonrası artık zaten ilk değil. Üçten sonrası olan bir şey ilk değildir. Adam hala yaşama şokunda ve korkudan sıçtı altına çıktı. Lan. Çok korkutucu. Kendini beyaz yaparsa var ya çok gülerim ha. Ya millet çocuk yapmış da gelmiş ha gitti. Oğlum bu çöp kutusunda kim yumurta yaptı? Şu sus kişi Türk mü acaba? Ulan şey yapsın var ya. Anam köpekli, ben bunu öldüremem katil olsam da yani. Abi üçüncü kez katil olursam ben böyle ilerlerim ha. O zaman oyunda kupa falan yok ya. Bir amacımız yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve oyun adını hemen veriyorum size. Oyun adı Among Us. Arkadaş arkadaş isteği gönderebilirsiniz. Bana gönderin lütfen, oradan oynarız beraber. Bakın arkadaşlar, bakın birden bu oyunu onaylıyorum. Yani güzel bir oyun. Oyun demişim yani. Koruyor sizi bakın, böyle virüs virüs her şeyden koruyor. Bu çocuk bakın virüs sokmuştu. Evde değil şu anda. Zaten bir daha da görüşmüyoruz.